Kardeşler olarak divanlar üzerinde karşı karşıya oturacaklardır. Orada onlara yorgunluk dokunmayacak ve oradan çıkarılmayacaklardır. Kullarıma benim gerçekten çok bağışlayıcı, çok merhamet edici olduğumu ama azabımın da gerçekten can yakıcı bir azap olduğunu haber ver. Onlara İbrahim'in konuklarını anlat. Hani bir zamanlar melekler onun yanına girdiklerinde selam dediler. İbrahim de biz gerçekten sizden korkuyoruz diye karşılık verdi. Bunun üzerine melekler, korkma çünkü biz sana bilgin bir oğul müjdeliyoruz dediler. O da onlara, bana ihtiyarlık çökmüşken mi müjde veriyorsunuz? O halde neye dayanarak bana müjde veriyorsunuz dedi. Melekler, biz sana gerçeğe dayanarak müjde veriyoruz. Bu yüzden umut kesenlerden olma dediler. İbrahim dedi ki, Rabbinin rahmetinden, sapkınlardan başka kim umut keser? Ey elçiler, başka ne göreviniz var diye sordu. Onlar dediler ki, biz Lut'un ailesi dışında suç işleyen bir toplumu yok etmek için gönderilmiş bulunuyoruz. Biz Lut'un geride kalanlardan olmasını uygun bulduğumuz karısı dışında onların hepsini kurtaracağız. Sonra elçiler Lut'un ailesinin bulunduğu eve gelince Lut dedi ki, siz buralarda tanınmamış kimselersiniz. Bunun üzerine melekler dediler, gerçek şu ki biz sana onların kuşku duymakta oldukları azabı getirdik. Biz sana gerçeği getirdik. Şüphe yok ki biz doğru söyleyenlerdeniz. Gecenin bir vaktinde aileni yola çıkar. Sen de arkalarından onları izle. Ancak sizden hiç kimse arkasına dönüp bakmasın. Size söylenen yere doğru yürüyün. Ve Lut'a şu buyruğumuzu bildirdik. Sabaha doğru bu insanların kökü kesilmiş olacaktır. Kent halkı sevinerek Lut'un yanına geldiler. Lut dedi ki, bunlar benim konuklarımdır. Sakın beni utandırmayın. Allah'tan korkun, beni rezil etmeyin. Onlarsa, ey Lut, biz seni başkalarının işine karışmaktan alıkoymamış mıydık dediler. Lut dedi ki, işte bunlar benim kızlarımdır. Dediğinizi illa da yapacaksanız. Ömrüne yemin olsun ki onlar kendilerinden geçmiş, başka bir şey düşünemez duruma gelmiş bulunuyorlardı. Güneş doğarken o korkunç ses onları yakalayıverdi. Böylece biz o kentin altını üstüne getirdik ve üzerlerine